Hepinize merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte seyircimizin aklını okuyacağız. Şimdi bunun için öncelikle seyircimize istediği şekilde karıştırması için kartlarımızı veriyoruz. Şöyle bir alıyor, desteği karıştırıyor. Yapabiliyorsa bunları yapıyor falan. Öyle. Şunu falan yapabiliyorsa zaten bu numarayı yemeyecektir de. Tamam, şimdi diyelim ki seyircimiz ikna oldu ve bize kartları verdi. Biz bir kez daha karıştırmıyoruz ve şöyle yapıyoruz. Alttan saymaya başlıyoruz. Ve seyirci bize istediği bir yerde dur diyor. Önemli değil nerede dediği. Burası diyelim, tamam mı? Ben şimdi karta bakmıyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Yani görünmüyorsa da artık yapacak bir şey yok. Ben bir yere yazarım. Ve şu şekilde koyuyorum. Hala kartı en altta seyircimin ve ben kesinlikle görmedim. Şöyle bir bakıyorum seyircime. Hiçbir şey görmüyorum çünkü şu an karşımda kamera var ama şöyle yapabilirim. Karo as. Nereden bildim? Çünkü ben öncesinde kartları ezberlemiştim. Buradaki kartlara baktım. Desem yalan olur. Nereden bileceksin nasıl yaptığımı? Şuradan bileceksin. Hadi öğrenelim. Evet, şimdi numaranın sırlarının açığa çıktığı kısımdayız. Öncelikle seyircimize kartlarımızı veriyoruz ve istediği gibi karıştırıyor. Önemli değil. Kesebilir, karıştırabilir. Hiç fark etmez. Sonrasında kartlarımızı alıyoruz ve seyirciye bir şeyler anlatarak meşgul ettikten sonra da şu şekilde bir tur kartları çeviriyoruz. Yani sizin açınızdan aslında çok bir şey görünmüyor ama ben sanki random bir el hareketi yapmışım gibi görünüyor. Ama ben burada aslında şöyle çevirirken bunun maça joker olduğunu görüyorum en alttaki kartımın. Şöyle yapıyorum, bir tur çeviriyorum. Neyse diyorum, tamam şimdi hiç karıştırmayacağım ve saymaya başlayacağım diyorum. Bu arada bunu söylerken de yine seyircinin kafası aslında sizin söylediklerinizle meşgulken elinizin üç parmağıyla şurayı kapatıyorsunuz ve en alttaki kartı birazcık böyle itiyorsunuz. Numaranın başında flash verdim mi bilmiyorum çünkü kameranın ekranı bana dönük değil, dönmüyor. Ama maça jokeri bu şekilde elimizde gizliyoruz. Bundan sonrasında zaten benim numaranın başında yaptığım şeyleri yapabilirsiniz. Şöyle saymaya başlıyoruz. Her geçtiğimizde de aslında maça jokeri burada muhafaza ediyoruz. Biz diğer kartları geçiyoruz. Seyirci istediği yerde dur diyebilir. Misal burası olsun. Artık bu noktada seyircimin dur dediği yerde kartları şöyle alıyorum ve gösteriyorum. Diyorum ki kartını ezberle, bu kartı aklında tut. Ve koyuyorum. Hiçbir şeye bakmamışım gibi görünüyor. Hiçbir şey görmemişim gibi görünüyor. Artık burası şov. Burası ne istersen onu yapabilirsin. Yani Şimdi gözlerimin içine bak dersin. Sinek, maça, kupa, karo dersin. Mesela maçada gözünü kırptığını söylersin. Mesela öyle bir şey olmasa bile. Birden ona kadar sayarsın. Galiba sayılarda yok. Şimdi bir de harflere geçelim. Joker, papaz, kız vesaire gibi. Maça joker miydi kartın? Gibi böyle yalan dolandan ibaret, kandırmacadan ibaret ama çok eğlenceli bir numara yaparsın. Bu arada bu açıyı yeni deniyorum. Umarım sorun olmaz. Bayağı da güzel bir video oldu ha. Ben bu numarayı çok seviyorum bu arada.